Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> şey test yapacağız. İnsanları test edeceğiz. Yani mesela bakın şimdi buraya göstereyim size. Bu gün, bugün doğum günüm diyeceğim ve insanlardan hediye almaya çalışacağım. Bu arada doğum günüm değil. E bakalım insanlar P K X'de insanlar ne kadar merhametli. Bunu göreceğiz bugün. Tabii bunun için böyle çok da benim için değerli olmayan efsane olsun ama. Bu arada ben bayağıdır P K X'de video satmıyordum. Shorts falan atıyordum yani. Fenerbahçe videoları atıyordum. Bayağıdır P K X'de video satmıyorum arkadaşlar. Ve şimdi giriyoruz. Şimdi ben şunu biraz bir seveyim arkadaşlar. Ay ne kadar tatlı. Bununla gireceğim ama mesela yani öyle ucuz şeyler istemeyeceğim. Mesela çünkü yani Sultan Papağanı ile girersem bir şey vermezler. Doğum günüm diyeceğim bugün. Acaba insanlar ne kadar merhametli? Acaba insanlık bitmiş diyen teyzeler haklı mı? Bugün bunu göreceğiz. Ya bana hep derler size bilmiyorum. İnsanlık hep bitmiş derler mesela yer vermeyince vesaire. Ha şimdi bak şimdi mesela şunu bir isteyin. Bugün doğum günüm diyeceğim. Şuna bir takas isteği atalım. Yani inşallah testi geçebilir. Acaba ne kadar şey? Hadi. Hadi kabul et, etmiyor. Bunu geçelim. Kim vardır? Değerli bir şey almam lazım. Yani mesela tavşan pasaklı falan değil. Şu an burada kimse yok. Yani burada kabul etmiyor. Biz çıkalım arkadaşlar. Yeniden girelim. Ya kimse kabul etmiyor. Bu ne ya? Herkesin burada, burada çok kötü petler var. Bana daha iyi petler lazım. Bu arada sarı uzaylı blobu takasla zar zor almıştım. Yani gerçekten çok zordu. Ama ben şu Chromie şeyi istiyordum ya. Neyse buna da şükür yani. Buna da şükür. En sonki P K X'de videom az izlenmişti. Zaten onu bir iki ay önce falan attım, bilmiyorum yani. Bayağı önce, bayağı sonra attım. Bayağı önce attım yani. Ha şimdi mesela kime denesek? Aa ben Özgü, Özgü Maya Fam. Bu, bu neymiş? Deneyelim, tamam. Bugün doğum günüm. Acaba inanacak mı? Ama inanmayabilir de. E şu an insanları kazıklıyormuş gibi hissediyorum ama ne yapayım, testteyim, videodayım. Bugün doğum günüm. İnanmayacaklar ya. İnsanlar inansa da artık zaten merhameti yok. Aa göz kırpıyor. Bugün doğum günüm. Ya ne yapıyorsun ya? Doğum günüm bugün benim. Ha. Belki gerçekten doğum günüm bana kimse hediye almadı. Nereden biliyorsun? Ya da yani arkadaşlar deneyebilirsiniz. Yani ben de işe yararsa izleyin video sonuna kadar. Eğer işe yararsa siz de denersiniz. <gasps> Ya Aksolut verilir mi? Doğum günüm bugün benim. Doğum günüm. Bugün doğum günüm. Belki gerçekten doğum günüm. Annem babam bana hediye almadı. Alırlar da. Yani almadılar diye sayalım. Allah'ım deli bu ya. Al sana Hello Kitty, şaka şaka onu vermem. Bunda ne vardı? Bir şey vardı. Ayıcık. Neler var? Bana hayvan, bana ev, ev hayvanlarını göster. Acaba merhametli ve ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Hadi göster. Ya reddetti ya. Biliyordum. Merhametsiz. Pupu. Merhametsiz. Şimdi başkasını bulalım.
Kime bulabilsek? My name is Trick istiyor herhangi. Tek boynuzlu at falan değil. Hadi. Sarı uzaylı blok. Ama bak şunun birine yok ya. Çok kötü ay. Özgü Maya falan. Ben gidiyorum buradan. Hadi görüşürüz. Merhametsizler bölgesinden gidiyorum. Bay bay. Şimdi yeni bir bölge bulalım. Kendimize. Yani bu video büyük ihtimal bir yirmi dakika falan sürer gibi bilmiyorum. Yani az da sürebilir. Ama bu videoyu sonuna kadar izleyin. İnsanların merhametli olup olmadığını test ediyoruz. Ben yani çok merak etmiştim. Bugün böyle bir video çekeyim dedim. Zaten bayağıdır shorts videosu hariç video atmıyordum. Bayağı uzun oldu. Shorts videosu hariç video atamıyordum. Çünkü yani artık şey yapıyorum. Ödevlerime falan odaklanıyorum. Sarı uzaylı blob. Lütfen falan diyorlar burada. Herkes herkese yalvarıyor. Oo yok ya, pembe değil. Ben zaten onu aldım, ona takas ettim. Mor uzaylı bir dakika. Hello Kitty köpeği. Bende var ama bilek yaparım Limda. Kabul et ya. Ya ne olur ya. Hadi. Bu arada diğer videomda Joker Sadık Dostluğu'yla saldırdığını göstereceğim. Özgüç T V pembiş. Ya pembiş. Kabul et isteği be vallahi. Ya böyle ağlayanları var ya hiç sevmiyorum ya. Hip topçu tavşansa kabul et. Nimda çık şuradan. Gidiyorum ya. Burada istek de kabul etmiyorlar ama doğum günüm diyemedim. Yani doğum günüm demem için takasa girmem lazım. Acaba kim bana hediye verecek, kim vermeyecek? Vermeyenler çıktı yani. Şu an şu ana kadar iki kişi çıktı galiba. Bir de olabilir. Zaten buraya sayaç koyabilirim, bilmiyorum. Koymayabilirim de zaten. Videoyu orada büyük ihtimal bilmiyorum işte. Şimdi bir dakika giriyoruz şu an. Ve girdik. Hadi bakalım. Şimdi kralın şeker tükendi yok. Aa bu şey bir dakika, bu ne? Sıfır sıfır değil abi, tamam. Bir, bir şey zannettim. E, büyük ihtimal premium ya, bir şey değil çok. Hadi kapibara bir şey ver. Merhaba merhaba, bugün doğum günüm. Bu. Acaba merhametli, merhametli misin? Bir insanın en önemli özelliği merhametlilik. Gün doğum günüm. Doğum günüm. Bugün doğum günüm. Öf. Tamam hadi doğum günüm işte, bir şey var. Happy birthday ha. Kurtladı. İ- İnşallah bir şey verir. Ya gülüyor ya. Oo. Hediyeleri severim. Öyle bir şey de vardı. Hediye. Evet. Ya vardır dur ya. Hediyeleri severim. He. Ya hediye almayı severim. Yeah. Hadi be merhametli. <gasps> Ya verir mi bak ya, merhametli mi insan ya? Ya bak veririm. Bak yapma. Hadi kabul et ya.
Ya lütfen doğum günüm bugün hadi. Doğum günüm ha. Acaba insan... Ama böyle de kazıklamış gibi oluyorum ya. Neyse boşver. Hani bugün doğum günüm. Doğum günüm bugün, doğum günüm. Bugün doğdum doğdum. Hadi kabul et. Bak yapma. Sana takip atarım. Seni takip edeceğim diye bir şey var mı ya? Ya kabul et ya işte. Hadi be. Ya sen de ne konuştun hadi. Üzgünüm. Hmm, öyle. Ya takası süresi doldu. Kapibara lütfen. Ya ben hediyeleri severim. Belki benim gerçekten doğum günüm. Yani ama değil. Hediyeleri severim. He yazalım. Dur ya zaten dur çıkar şurada. Ya işte binek bu binek, daha ne istiyorum binek. O bir seviye zaten. Sana takip, seni takip edeceğim. Seni takip edeceğim. Seni takip ediyorum. Hadi yaz artık bir şey ya. Üf. Üzgünüm öyle olsun. Üf ya. Öyle olsun. Üf. Hayır bu kim? Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Granny seçer çeker selçe. Ya ne yapıyor ya? Üf, aklıma kötü şeyler getirme bak, o kalbi koyma. Hadi mi? Al sana bir seviyorsun al babanı. Bugün doğum günüm. Doğum günüm işte bugün ya. <gasps> Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Hediye almayı severim. Ya yapma hadi ya, ver artık. Biliyordum. Merhametsiz pupu. Git. Allah'ım. Yalnız Efe hadi sen de kabul et. He, ağlama hadi. Yalnız Efe. Yalnız Efe sen kabul. <gasps> Birlik ayıcık ya. Bir şey diyeyim, şu birlik ayıcıklı olanlar görgüsüz oluyor arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Yani bazı kişiler gördüm onlara hariç. Bak şimdi kabul etmeyecek. Ben biliyorum ki. Etmeyecek, kabul etmiyor. Ha gitti. Ne dedim ben size? Banyo mu? Banyo, banyo alsın. K G L G. Bugün doğum günüm. Hadi be. Ben sana hediye veremem. Ben görgüsüz değilim ama veremem. Çünkü test yapıyorum. Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Ya Kayra, Kayra, Kayra. Kayra, Kayra. Ah Kayra, bak Kayra. Ah Kayra, ah Kayra. Ah Kayra, ah Kayra. <gasps> Aa, Kayra. Kayra. Kayra diye yazılır. Hadi. Kayra, Kayra. Kayra. Bakın ben demedim arkadaşlar. Biliyorum. Boşuna gelmiş. Gidiyorum. Benim de rüyanda bulursunuz. Hadi bay. O canlı yayınlayayım. Bu videoyu izliyorsanız yani çoktan pişman olmuşlardır. Çünkü burada kaç insan görecek kim bilir. Yani gene çok görüntüleme alırsa çok iyi olur. Bunlardan birini var ya görmesini acayip isterim var ya. Bana bir şey vermeyenleri, takas reddedenleri, benimle dalga geçenleri. Burada görmek çok isterim. Merhametsizler. Ya diyoruz hadi. Hadi girdik bakalım hadi. My Melody. Asist beben, come on ablam, Gozal ablam. Hadi. Ne oldu tamam. Tamam kesinlikle Neon Doğan isteyeceğim senden. Aa, My Melody kedisi vardı onda değil mi? My Melody kedisi. My Melody kedisi. Ee, vay be. Biliyordum. Lütfen. Ya ne daha geçiyorsun? O, bak şimdi. Bu arada onlar harbiden çok fena dalga geçirim ama ben öyle bir insan değilim. Normalde var ya onunla öyle bir dalga geçerdim ki ama ben öyle bir insan değilim. Var şeytan diyor ki çıkar şu Hello Kitty köpeğini herkese hava at, herkes sana istek alsın reddet. Bu arada arkadaşlar yorumlara takasları yazmayı unutmayın. Yani yorumlarda belki eğer beğendiğim bir şey olursa ama öyle yani çok kötü bir şey mesela birlik heyecanı kedi gibi şeyler yazmayın. Hadi ya gir sen de gir gir. Gel hadi. Arkadaşlar ya böyle keşke direkt böyle tekte girse, şunu beklemekten sıkıldım. Ya yok mu fidan kek tavşanıymış. İki ayaklı gökkuşağı. Selam, Sibellam. Ha Lili. Gene ne yapacaksın? Mor uzaylı. Aman mor, mor uzaylı. Ay Allah'ım hava atıyorlar biliyorum. O an var ya şeytan diyor ki neyse ya. X X F F F. Kuyete, kuyete bak. Kuyete. Hey bugün doğum günüm hediye almalı severim. Bugün doğum günüm. Ya evet. Merhametsizler ya. Başka bir şey değil. Oho. Hani ne, ne istek atıyorlar ya. Tamam. Tamam. İstiyorum. Sadık dostu istiyorsun. Sadık dostu istiyorsun. Tamam gösteriyorum. Arkadaşlar niye göstermedim biliyorsunuz ya, bakıyorum çünkü. Aa bak beş seviye sultan bağlı. Şunu göster direkt. Huysuz kedi.
İnek. Yaban domuzu. Büyük yaban domuzu. Koyun. Öf. İşte arkadaşlar en sevmediğim şey bu ya. Ev hayvanlarını başkalarına göstermek. Hayalet at. Renkli kedi. Korkulu alev. Ben bir de bazılarına isim bulamıyorum. Kış köpeği. Gökkuşağı kış köpeği. Hem de binek. Baykuş. Şahin. Akbaba. Öyle kötü petleri göstereceğim Akbaba. Şunları atla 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 atla. Şunu da atla atla. Kara panter. Ay ejderhası. Bir daha ejderhası. Ve blob. Hangi sadık dostu istiyorsun? Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Hediye almayı severim, bir de o vardı. Hediye. Hediye. Hediye almayı... Aa, süre doldu. Ya Moonlight'taydık. Sly P K X'te. Moonlight ya bak reddetme. Ya işte bu. Boka boka. Moka. Moka. Boka. Başlatma doğum gününü. Biri de doğum günü başlatma diyorum. Bugün doğum günüm. Ya bugün de yazılınca bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Bana hediye verin ne olur. Bana hediye verin, bugün doğum günüm. Aha evet, galiba bir tane hediye veren çıkacak. Aa. Öf. Hediye almayı severmiş. Ben ne yapayım? Yüzde yirmi. Neyse boş verin. Neyse zaten birazdan kapatırım. Yani büyük ihtimal birazdan birisi bana hediye verebilirse. Bıktım çünkü, veremezse de ya bölüm ikiyi yapmak zorunda kalacağım. Ve ben başka bir videoya geçmek istiyorum. Taktik gösterecek bir tane bir videoya geçmek istiyorum. Mavi şey neydi onun adı? Ya. Bugün doğum günüm. Ya öf. Bugün doğum günüm. Merhametsiz biliyorum. İnsanlar merhametsizler. Hediye vermiyorlar. Bugün doğum günüm diyorum. Doğum günüm. Kesinlikle bugün doğdum, merak etmeyin. Yani. Nice. Nice yıllara. Ben yazalım. Hemen şey hazırlayalım. Bugün doğum günüm. Bugün de yazalım. Atiana bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Şurada gökkuşağı tukan ver lütfen. Bugün doğum günüm. Bugün doğum günüm. Öf.
Niye like koydun? Hediye almayı severim, dur. Hediye almayı severim. Hediye almayı severim. Blob ya sen bana hediye vereceksin, hediye almayacaksın. Vermem sana. Al bir seviye sultan papağanı. Evde kabul ediyorum, şimdi gülerim var ya. Böyle kabul ederim birisi. Blob diyor ya. Üf. Belki gerçekten doğum günüm. Gel arkadaşlar, doğum günü size P K X'te de şey yapmayın. Buraya ben bunu part ikisini yapmak zorunda kaldım. Neyse hemen videomuzu bitirelim. Şuradan bir çıkalım. Ya da şurada bitirelim. Arkadaşlar yeni bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün merhamet, insanların merhametsizliğini gördük. Kimse bana hediye vermedi. P K X'te gerçekten yani böyle bir şey yok. Ben insanlardan hediye vermeli. Ben bu videoda birlik ayıcı falan toplayacağım bekliyordum yani. En azından en az paylaşımcı ayıcık toplayacağım bekliyordum doğum günüm diyerek. Ama hiçbir şey alamadık. Yeni bir videonun daha sonuna gelelim.